Arkadaşlar merhaba. Bugünkü konumuz cümlenin öğeleri. Herhangi bir düşünceyi, isteği ya da amacı yargı biçiminde ortaya koyan kelimeler dizisine cümle, eş anlamıyla tümce denir. Cümleyi oluşturan sözcük ya da sözcük gruplarının cümle içindeki görevlerine de öğe diyoruz. Şimdi burada bir cümle var. Öğrenciler sorularını sırayla sordu. Şimdi önce yüklemi buluyorum. Birazdan bunlara bakacağız. Sordu yüklem, soran kim? Öğrenciler, özne, neyi, sorularını, belirtili nesne, nasıl, sırayla, zarf tümleci. Öğeleri bulurken bütün soruları yükleme soruyoruz. Cümlenin öğelerini iki başlıkta inceliyoruz. Temel öğeler, yardımcı öğeler. Temel öğeler özne ve yüklem, yardımcı öğeler belirtili nesne, belirtisiz nesne, dolaylı tümleç, zarf tümleci ve edat tümleci. Şimdi e, sadece bir cümle tek başına yüklem olabilir, ona bakacağız. Şimdi yüklemden başlayalım. Yüklem cümlenin temel öğesidir. Cümlenin en önemli görevini üstlenir. Yüklemsiz cümle kurulamaz. Yüklem isim de olabilir, fiil de olabilir. Ee, bir sözcüğün isim mi fiil mi olduğunu nasıl anlıyorduk? Mak mek getiriyorduk. Anlamlıysa fiil, anlamsızsa isimdi. Burada da aynı şekilde e, cümlenin yüklemine mak mek getirip isim cümlesi mi fiil cümlesi mi olduğunu bulabiliriz. E, cümlenin diğer bütün öğeleri de yükleme sorulan sorular ile bulunur. Adım adım mutluluğa yürüyeceksiniz. Şimdi bakın burada yürüyeceksiniz yüklem. Orada yürümek. Bakın fiil cümlesi, yani yüklemi fiil. Bir umutla beklediğim yarın hayaldir. Hayalmek diye bir şey olmadığı için bakın yüklemi isim cümlesi olmuş. Bir notumuz var. Bazı cümlelerde yüklem söylenmeyebilir. Böyle cümlelere eksiltili cümle denir. Hatırlayın, bunu ilk konularımızda görmüştük. E, yüklemi olmayan cümle eksiltili cümle diyorduk. Bu maçın üzerinden buz gibi bir su nokta nokta nokta, yani içilir gibi yüklemini söylemediği cümle eksiltili cümle olur. Ee, devam ediyorum. Özne, yüklemde bildirilen işi yapan öznedir. Yükleme sorulan ne kim soruları ile bulunur. Kitap en değerli hazinedir. Bakın en değerli hazine yüklem. En değerli hazine olan ne? Kitap özne. Düğün bitince evine döndü herkes. Bakın bu bir devrik cümle. Yüklemi sonda olmayan cümleye devrik cümle deriz. Döndü yüklem. Dönen kim? Bakın yükleme sordum. Herkes özne. Şimdi öznenin birkaç çeşidi var. Gerçek özne yüklemde belirtilen işi yapan ve cümlede açıkça görülen öznedir. Yani az önceki cümlelerde bulduğumuz özneler gerçek özne. Güneş bulutların arasından belirdi. Belirdi yüklem. Beliren ne? Güneş, gördüğünüz gibi öznesi gerçek özne. Gizli özne cümlede açıkça verilmeyen öznedir. Bunu biliyoruz zaten. Sizinle yarın görüşebilirim. Görüşebilirim yüklem. Kim görüşebilir? Bakın görüşebilen kim? Ben. Gizli özne söylenmemiş. Örtülü özne C, C tarafından sözcükleri ve ekleri ile kurulan öğelerdir. Cümledeki asıl görev aslında zarf tümlecidir. Banka hırsızlarca soyuldu. Bakın soyuldu yüklem. Soyulan ne? Banka. Mesela bakın hırsızlarca nasıl aslında zarf tümleci sorusuna cevap veriyor.
Sözlü özne edilgen çatılı, bir önceki konumuzda fiilde çatıyı hatırlayın. Edilgen çatılı fiillerde bulunan öznedir. İşi yapan belli değildir. Film çok sevildi. Bakın sevildi yüklem. Bu filmi e, sevme işini yapan kim belli değil. Gördüğünüz gibi sözlü özne. Şimdi devam ediyorum nesneden. Öznenin yaptığı işten etkilenendir. İkiye ayırıyoruz. A belirtili nesne, B belirtisiz nesne. Belirtili nesne isimler konusunda ismin hal eklerini hatırlayın. I, I, U, Ü alabilen ve neyi kimi sorularına yanıt veren nesnelerdir. Dalgın gözlerle denizi izliyordu. İzliyordu yüklem. Bakın izleyen kim? O. Neyi? Denizi belirtili nesne. Nasıl izliyordu? Dalgın gözlerle, o da zarf tümleci. Belirtisiz nesne belirtme hal ekini almamış nesnelerdir. Ne sorusuna yanıt verir. Çocuklar içeride kitap okuyordu. Okuyordu yüklem. Okuyan kim? Çocuklar. Ne okuyordu? Bakın kitap belirtisiz nesne. Nerede sorusu içeride. O da dolaylı tümleç olur. Diğer bir başlığım dolaylı tümleç. Diğer adıyla yer tamlayıcısı. İsmin E, D'den durum eklerini alır. Kime, kimde, kimden, neye, nerede, nereye, nereden sorularına yanıt verir. Onu buraya çağırdım. Çağırdım yüklem. Çağıran kim? Ben. Kimi, onu, nereye, buraya. Bakın dolaylı tümleç buraya. Bu dergiyi size bırakıyorum. Bırakıyorum yüklem. Bırakan kim? Ben. Bakın gizli özne. Neyi? Bu dergiyi belirtir nesne. Kime? Size dolaylı tümleç. Diğer başlığım zarf tümleci. Yüklemin anlamını zaman, durum, miktar ve benzeri açıdan tamamlayan sözcüklerdir. Neye, nasıl, ne zaman, ne kadar, niye, niçin sorularıyla bulunur. Roman toplumsal sorunları gerçekçi biçimde işler. Şimdi işler yüklem, işleyen ne ya da kim? Roman, neyi? Toplumsal soruları belirtir nesne, nasıl? Gerçekçi bir biçimde zarf tümleci. Arkadaşlar bakın bütün soruları yükleme soruyorum. Diğer başlığım edat tümleci. Yüklemin anlamını birliktelik, vasıta, amaç bakımından tamamlayan öğedir. Edatlar konusunu hatırlayın. Memlekete uçakla gideceğim. Gideceğim yüklem, gidecek olan kim? Ben, gizli özne. Nereye? Memlekete, dolaylı tümleç. Nasıl, ne ile? Bakın vasıta anlamı katmış. Uçakla dediğimde edat tümleci. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere.